Konuş diyorsunuz öyle mi? Şevket Başkan.
Malatya Milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız, C H P Milletvekili Sayın Ağababa'nın ziyaretinde dolayı büyük mutluluk duyduk. Ben bugünden itibaren camilerin açılışına dolayı da cumasını, milletin cumamızı kutluyorum. Geçmiş bayramımız da tekrar mübarek olsun. Tabii ki e, Sayın Vekilimin bugün Esnaf Sanatkar Camiası'nı ziyaret etmesi, Esnaf Sanatkar Camiası'nın sorunları dinlemesi ve Malatya'nın sorunlarına yakında ilgilendirmesi bizleri son derece mutlu ediyor. Biz her konuşmamızda da söyledik. Sayın Vekilimize gönderdiğimiz sorunları dile getirip elinde geldiği mücadeleyi verdiğini biz her zaman da iftiharla bahsediyoruz. Ben hem burada il başkanıma hem il teşkilatını gerçekten Malatya için, birlik beraberlik için e, yaptıkları mücadelede ayrım yapmadı, ayrım gözetmedi. Çünkü hepimiz Türkiye'liyiz, hepimiz Malatyalıyız. Yaptığında dolayı ben il başkanıma da burada yönetimine herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu arada işte bu e, on dokuz dediler, yirmi dediler. Bu e, özellikle de bu e, hastalığın Türkiye'de değil dünyada büyük bir felakete yol açtı. Dünya bir savaş haline girdi. Koronavirüs dedikleri gözle görülmeyen, elle tutulmayan bir virüs. Ne oldu? Bütün insanları, ağaları, beyleri, zenginleri ayrım etmeden herkese eve tıktı. Bu, bunun içerisinde de en büyük sıkıntıyı da esnaf sanatkar camiamız çekti. Çünkü esnaf sanatkar camiamıza baktığınız zaman gündelik para kazanan, gündelik geçimini sağlayan insanlar olduğunu göreceksiniz. Bunun içerisinde kahveciler var, çaycılar var, berberler var, şoförler var, sayabildiğim bütün dallar var. Malatya'mızda tabii e, devletin eliyle üç yüze yakın esnaf ve sanatkar camiası resmen kapandı ama dolayısıyla bütün esnaf kapandı. Şimdi siz sokağa altmış beş yaşındaki insanlar sokağa çıkmıyor, yirmi yaşında alttakiler sokağa çıkmıyor. Ve çıkmadığı gibi de bazı caddelerimizde biliyorsunuz her taraf şey bu hastalıkta, bu hastalık dolayısıyla kapanmıştı. Onun dolayı esnaf ve sanatkar çarşıya gitse, esnaf dükkan da alsa dükkan da oturdu, iş göremez oldu. E bu koronavirüs de bugünlerde bizim özellikle de işte mesleklerde de çıktıktan sonra mesleklerimiz de büyük bir e, zarara uğradı ve millet sıkıntı yaptı. Ama ben şunu söylüyorum. Tabii bu insan dün Cumhurbaşkanımız açıklamasıyla e, Bir hayli yüzde yetmiş, yüzde seksen bir şeyler, yasaklar kalktı. Ama şunu söylüyorum ya, hepimiz bireysel olarak çok dikkat etmemiz lazım. Ciddiye almamız lazım. Çünkü bu virüs öyle bir virüs ki başta da söyledim, elle tutulmayan, gözle görülmeyen. Bunu ciddiye almak, bunu şakaya vurmamak lazım. Adam bana bir şey olmaz, ya benim yaşım daha ne ki bana bir şey olsun dedikleri zaman bu sıkıntı olur. Ben inşallah bundan sonra vatandaşın bireysel olarak esnaf ve sanatkar camiamızda özellikle açılan iş yerlerimizi hijyeniye çok dikkat etmeleri lazım. Temizliğe çok dikkat etmeleri lazım.
Başkanımıza da bütün e, öncelikle hem Malatya'ya, bütün Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Özellikle esnaf camiamıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Geçtiğimiz günlerde e, Esnaf Odası başkanlarıyla e, bir toplantı yaptık. E, on üç ilin Esnaf Odası başkanıyla. O sorunları genel başkanımızla birlikte derledik ve onunla ilgili çözüm önerilerimizi söyledik. Tabii e, bu işten en çok mağdur olan hakikaten esnaflar. E, esnaf deyince hepimiz biliyoruz ki e, gün kazanıp gün yiyen, nafakasını o gün çıkaran insan akla geliyor. E, maalesef e, bu dönemde iki yüz elli iki bin altı yüz doksan iş yeri kapandı. E, kahvehane, pastane, kafe, e, berberler, kuaförler, okul kantinleri, servis araçları gibi birçok e, insan e, maalesef işe gidemediği için e, nafakasını çıkaramadı. E, biz bu konuda e, biraz sonra söyleyeceğim, e, esnaf odaları başkanlarımızın talebiyle e, üç e, kanun teklif verdik. Onları da sizlerle paylaşacağım ama öncelikle şunu söylemek lazım ki A V M'ler hariç, A V M'ler hariç esnafın kira borçları mut, kirasını mutlaka devlet ödemelidir. Biraz önce Sayın Başkan söyledi. Bu esnaf namusuyla yıllardan beri vergisini ödeyen, e, evine nafaka götürmeyip vergisini ödeyen bir kesimden söz ediyoruz. Muhteşem bir kültürü var, muhteşem bir olağanüstü devlete katkısı var. O nedenle mutlaka borçların kapatılıp e, e, kiraların ödenmesini, devlet tarafından ödenmesini savunuyoruz. Ayrıca çalışanların ücreti konusunda da mutlaka devletin e, katkı yapması lazım. E, esnafların e, banka borçlarını e, bir yıl boyunca faiziyle ertelenmeli, faizleri devlet ödemelidir diyoruz. E, bir milyon yedi yüz elli üç bin iki yüz on üç esnafımız var. Sadece bunlardan iki yüz altmış dört bininin borcu yapılandırılmış ve sadece Halk Bankası'nda maalesef bankalarında bunu bu konuda destek olması gerekiyor. Ee, biraz önce söyledim. Ee, mutlaka e, mutlaka e, sicil affı getirilmeli diyoruz. E, Sayın e, Esnaf Odası hem Genel Başkan hem Diğer arkadaşlarımızın da talebi bu. Esnafın çarkını yeniden döndürebilmesi için ek desteğe ihtiyaç var. Şimdi kahvehaneci dükkanını açtı veya berberi dükkanını açtı. üç aydan beri hem iş yapamadı, hem kirası birikti, hem elektriği, doğalgazı vesaire birikti ve bunların bu mağduriyetin giderilmesi lazım. Büyük bir sosyal sorunla karşı karşıyayız. Şimdi bundan sonra hemen pandemi sonrasında da hayat normalleşse bile bunun etkilerini aylarca göreceğimizi hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla bu konuda mutlaka tedbirler alınmalıdır. Ee, krediye erişim kolaylaştırılması için mutlaka sicil affı çıkarılmalıdır. Sicil affından dolayı insanlar, e, sicil affı, sicilden dolayı insanlar maalesef e, kredi kullanamamakta. Motorlu taşıtlar vergisinin e, motorlu taşıtlar vergisi alınmamalıdır diyoruz. Esnaf ve sanatkarların bankalardan e, altı aylık kira tutarları kadar yirmi dört aya kadar e, vadeli kredi kullanmalı ve bu kredinin faizini de devlet ödemelidir. Hasret taşınmazlarına ilişkin olarak sözleşmeye istinaden ödenmesi gereken bedeller ile ercimisi bedellerinin bir dört iki bin yirmiye tarihinden itibaren altı aylık döneme ilişkin olarak tahsil edilmemelidir. İş yeri kira ödemelerinde, kira ödemelerinde mutlaka stopaj kaldırılmalıdır. Stop, hakikaten bir mantığı yok. Stopajın sadece gayrimenkul sahibine sahibinin yükünü esnafın üzerine yükle, yüklemenin de doğru olmadığını söylemek istiyoruz. Kahvehane, düğün salonu, berber, lokanta, çay ocağı, hamam faaliyeti durduran iş yerlerinde kira, fatura ve vergi borçları bu süreçte hükümet tarafından karşılanmalıdır. Birkaç, hem bu konuyla bağlantılı birkaç şey daha söylemek istiyorum. Ee, sadece esnafımız değil, maalesef çiftçisinden birçok kayıt altında olmayan insan da mağdur durumda.